Ülkemiz bir hasta, biz de bir Diyarbakırlı olarak aslında çok paylaşım da yapmasak, gerçekten ülke olarak öncelikle hepimize efendim geçmiş olsun. Daha Allah-u Teala daha beterinden korusun. YouTube kanalımız BİZİ İZLEYİN, eski bir kanalımız. Fazla canlı yayın ilk kez yapıyoruz. Çok fazla aslında eski bir gazeteci olarak bile uğrunda sosyal medya sosyalliği yapmıyoruz. Yani sizlere biz bir nevi faydalı şeyler paylaşmak istiyoruz. Depremle ilgili WhatsApp grubunda Türkiye Güzelleşiyor grubumuza, sayfamıza gerekeni yapıyoruz. Diğer sayfalarda Diyarbakır'da faydalı yapıyoruz. Deprem malumuz arkadaşlar ülke genelinde 10 ilde çok ağır hissedildi. Tabii Diyarbakır'da hissedilip cansız bedenler enkaza çıkarırken, kurtarma umudu bekleyen varken, evsiz kalanlar varken biz yine Diyarbakır'a yapılan yardımları istemedik. Biz zaten diğer arkadaşlara, diğer şehirdeki mağdurlara biz yönlendirdik. Diyarbakır halkı olarak böyleyiz. Ve şu anda maalesef hala kurtarmayı bekleyen Hatay, Maraş, Adıyaman yoğun olan şekilde bekleyen var. Diyarbakır enkazları efendim bitmek üzere. <clears throat> Maalesef bu acı günde her birey bir şey yapmalı. Ben bu yayını arkadaşlar enkaz önünde çekebilirdim. Cenazelere çıkarken, kurtarmaya çıkarken yapabilirdim, yapmadım. Bilgilendirme amacı bunu atıyorum. Lütfen insan olalım. Hepimiz öleceğiz. Bu günleri de unutmayalım diyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Bizi izleyenler daha aktif olacağız inşallah. Diyarbakır'dan herkese sevgiler arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, selametle.